Uyur idik uyardılar, uyur idik uyardılar, diriye saydılar bizi. Koyun olup çan dinledik, sürüye saydılar bizi. Koyun olup çan dinledik, koyun olup çan dinledik, sürüye saydılar bizi. Sürüye saydılar bizi. Halımızı hal eyledik, halımızı hal eyledik, yolumuzu yol eyledik. Her çiçekten bal eyledik, arıya saydılar. Her çiçekten bal eyledik, her çiçekten bal eyledik, arıya saydılar bizi, arıya saydılar. Aşk defterine yazıldık, aşk defterine yazıldık, pir divanına dizildik. Bal olup şerbet ezildik, doluya saydılar. Bal olup şerbet ezildik, bal olup şerbet ezildik, doluya saydılar bizi, doluya saydılar bizi.
Pir Sultan Abdalım şunda, Pir Sultan Abdalım şunda, çok keramet var insanda. O cihanda bu cihanda Ali'ye saydılar. O cihanda bu cihanda, o cihanda bu cihanda Veli'ye saydılar bizi, Ali'ye saydılar bizi.
Ellerinize kurban, iyi ki varsınız. Sevgili canlar, insan olmak kainatta en kutsal bir varlık. İnsan olmak. Fakat bugün görüyorsunuz insanları renginden, şeklinden, dilinden, dininden ötürü kabul etmeyip, kabullenmeyerek yakanlar. Sonra Allah Allah deyip koşarak camilere koşanlar. Peki Allah'ın binasını yıktıktan sonra kimden şefaat bekleyeceksiniz? Peygamberin torunlarını katlettikten sonra kimden şefaat bekleyeceksiniz? Ehl-i Beyt dediğin vakit Resul-i Ekrem veda hacında iki tane amanetini bıraktığında herkese sordu. Dedi ki, ey canlar, ben de faniyim. Diğer faniler gibi göçebilirim. Size kutsal emanetlerimi bırakıyorum. Onlara sahip çıkar mısınız? Lebbeyk ya Muhammed diye, kabul ya Muhammed diye and ettiler. Özkürüllâhe fi kitabı dedi. Birinci emanetim kitabım. Özkürüllâhe fi ehli beyti. İkinci emanetim ehli beytim. Anna Madinetul Kübra babı Aliha. Ben Medine şehriysem kapısı Ali'dir dedi. Ondan geçmezseniz bana varamazsınız. Lehmi ke lehmi ruhi ke ruhi cismi ke cismi Rabbi ke Rabbi. Yani kanı kanımdan, teni tenimden, ben Ali'yim, Ali benim dedi. Ve veda hacından sonra hikmet-i hüdadır ki yataklara düştü Resul-i Ekrem. Bir gün Hattaboğlu Ömer'le Ebu Bekir ziyaretine geldiler. Hasbihal ettikten sonra Resul-i Ekrem dedi ki, ya Ali, divit kalem getir de nasihatimi yazayım. Hattaboğlu Ömer karşı çıktı. Neden karşı çıkarsın ya Ömer dedi. Sen hastasın, akıl balik değilsin. Kötü bir şey yazarsın, İslam'ın başına bela olur. E yol ondan sonra yaz dedi. Resul-i Ekrem de bencillik etmedi. Peki dedi ve vasiyetini yazmaktan vazgeçti.
Onlar gittikten sonra Resul-i Ekrem Hakk'a yürüdü ve Hazreti Ali onu tek başına defnetti. Ertesi gün geldiler, Peygamber nerede? Dedi, o Hakk'a yürüdü. Olmaz, biz onu çıkaracağız, tören yapacağız. Hazreti Ali kılıcını çekti, dedi ki hadi sıkıysa çıkarın. Sağlığında sahip çıkmadın, öldükten sonra sahip çıkacaksın. Ve izin vermedi. Onlar da razı geldiler. Şimdi ne oldu? Veda hacında peygamberin amaneti neydi? Kitabıma, Ehl-i Beyt'ime sahip çıkın dedi. Benden sonra vasiyim Ali'dir. Yani benim yolumu o güdecek demişti. Fakat ne oldu? Ebu Bekir dedi ki ben onun kayınbabasıyım. En büyükleri benim. Ben iktidarı yürüteceğim dedi. Ali boyun büktü zavallı. Ondan sonra sırayla silsile devam ettiler. Ve nihayet en son Ali'ye sıra geldi. Muaviye boş durmadı. Milcan'ı öğütleyerek Ali'yi şehit ettirdi. Ondan sonra Hasan'a eşi tarafından örgütlenerek süt içerisine zehir katarak Hasan'ı öldürdü. Yezid'e dedi ki oğluna, aman dikkat et, Hasan'ı ben hallettim. Hüseyin çok önemli. Hüseyin diktatör, Hüseyin bilgili, Hüseyin'in eli uzun, onu yenmek çok zor ama ona dikkat et. Ve desiseler öğretti. Yezid nasıl bir kişi canlar? Hepiniz biliyorsunuz ama bugün ihtiyaç duydum paylaşmayı. Çünkü az görüyorum ki bizim inancımızı paylaşmayan canlar neme lazım diyor, Aleviymiş, Sünniymiş ne olur. Fakat bunların bir doğuş sebepleri var. Tesadüfen olmadı bunlar. Şimdi Muaviye yaşadığı dönemde, peygamberin yaşadığı döneminde Selman-ı Farsi Muaviye'yi tıraş ederken yüzünü kestirir. Hemen yalar diliyle. Peygamber der ki ya Selman, sen benden kan kardeş oldun der. Muaviye bunu seyreder, der ki yok ben de kan kardeş olayım. Selman'ı uzaklara gönderir. Tıraş zamanı gelince ya Muhammed ben seni tıraş edeceğim der. Eyvallah der. Tıraş ederken tak bu da kestirir. Hemen kanını yalar. Peygamber iteler. Ya Muaviye, senin soyun benim soyuma kastetse gerek. Neden ya, ya Muhammed? Kanımı emdin. E ama Selman da yaptı. O bilmeden yaptı. Sen bilerek yaptın dedi. E benim soyum yok ki senin soyuna kastetsin dedi. Evlenmem. Onun için sorun yok dedi. Gel git zaman Muaviye Dışarıda küçük abdestini yaparken bir arı zuhur etti onun kamışına ve bu bundan marazlandı. Bir ara sakladı. En son Resul-i Ekrem'e demek zorunda kaldı. Peygamber dedi ki evlen, öyle kurtulursun. Nasıl olur dedi, evlenirsem soyum olur. Senin soyuna kasteder, evlenmem dedi. Öyleyse ölürsün dedi. O zaman dedi yaşlı bir hanımla evleneyim de zürriyetim olmasın. Ve altmışın üstünde bir anayla evlendi. Ondan da hamile kaldı. Ve Yezid dünyaya geldi. Bu bir yaşına gelince peygambere at koymaya götürürken yolda Muaviye'nin sakalını çekti babasının. Bre Yezid canımı acıttın dedi. Yezid Arapçada barbar demek yani. Vahşi. Ve peygambere getirirken peygamber dedi ki tamam dedi, sen onun yolda adını koydun dedi. O Yezid'dir dedi. Yezid böyle bir varlığın ürünü olduğu için nasıl şimdi işkenceden polisler, e, yurtlardan yetişen anasız babasızlar, işte sevgi görmemişler, horlanmışlardan oluyorsa o da o Yezidliğin adı hani dışlanmaktır. Onun etkisinde kalarak Yezidliğini sürdürmüştür. Kim ki Yezid gibi düşünüyorsa o Yezid'dir. Yoksa Muaviye'nin ikinci torunu, yani Muaviye'nin Yezid'den olan torunu, o da Muaviye, o da Hüseyin kadar kutsal bir şey. Yani düşüncesi insan olduğu için biz onu kınamıyoruz. Biz Yezid gibi düşünenlere Yezid diyoruz. Öyle mi canlar? Evet, aşkını yapalım.